Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 26 Mayıs 1 Haziran haftası İkizler Burcu'nun düğme falını yapacağım arkadaşlar. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında telefon numaramı bulabilirsiniz. Bireysel danışmanlık almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten kanalımızı sevdiklerinize önererek, paylaşarak bu yolda büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, şöyle bir düğmelerimizi önce bir çevirelim, bir bakalım bize ne anlatmak istiyorlar. Hep de ters geldi düğmeler. Bakalım bir bakalım. Evet. Kadınlar ve erkekler buradasınız. Bir yolculukla ilgili konuları çok konuşuyorsunuz bugünlerde diyebilirim. Ya da bir araba alma hevesindesiniz gibi gözüküyor. Arabayla ilgili konularınız çok gündemde ve yolculuk. Burada baktığımda kadınlara, İkizler Burcu kadınların iletişim konusunda kendilerini çok iyi ifade edebildiklerini, bu dönemde ne istediklerini çok iyi anlatabildikleri bir süreç yaşıyorlar. Ve bu kafalarındaki o ikilemde kalma durumlarının da çözüleceği bir sürece girdikleri gözüküyor. Burada kendilerini çok güzel ifade edebildikleri için büyük bir aydınlığa da o kadar rahat bir şekilde çıkabilecekler veya kendileri büyük bir aydınlık yaşayacakları gözüküyor arkadaşlar. Hayatlarında çözümleri de çözüm bulmayı ve çözüm sorunları çözmeyi de çok iyi bir şekilde başarabilecekleri gözüküyor. Daha çok olgunlaştıkları bir süreç yaşıyorlar. Bu olgunluk onlara özgürlüğü de getirecek söyleyebilirim. Hayatlarında ve bir yolculukla ilgili veya bir araba almayla ilgili bir gündemleri olacak bu günlerde. Bunlarla uğraşırken eril enerjide baktığımda özellikle erkeklerde arada burada tutkunun çok olduğu, kadınların bir o kadar konuşma isteğinin çok olması, kendini anlatma isteğinin çok olması yaşarken, iletişim kurmayı çok isterken erkeklerin de burada daha fazlasıyla hedeflerine ve hayallerine bir o kadar kavuşmak istekmeleri ve aşırı bir tutkunun olması burada sevgiyi de çok fazla kabardığı gözüküyor. Yani sevmeyi, sevilmeyi çok istemek, ayrıyeten hayatında sorunlara karşı net bir duruş sergilemek veya sorunları çözmeye çalışmak, kendini güvende hissetmek, yani hayatını güvene içine almak gibi durumları çok fazla yaşayacağı ve yaşatacağı bir süreç yaşayacak. Kendi yaşından küçük veya oğlu olabilir ya da arkadaşı kendi yaşından küçük bir insanla birlikte de alacakları bir haber veya onunla ilgili bekledikleri bir haber varsa alacakları bir haberle komşularının ve çevrenin yardımı ve desteğiyle Hayatlarında bir şansın, bir güzel bir günün veya güzel bir haberin ardından gerçekten şanslarının çok güzel güleceğini, bu konuda bir sağlamlık hayatında olacağını gösteriyor. Evlenebilir. Bu dönemde iş hayatında bir sağlam bir işe atılabilir. Yani güzel bir gelişmenin yaşanacağı gözüküyor çocuğuyla ilgili ve ayrıca çok da gözler üzerinde olduğu bir süreç geçirecek bu genç çocuğumuz. Ve burada çok sağlam bir şekilde de hayatını ilerletecek gibi gözüküyor. Bugünlerde bayraklı yerde işinizin rast geleceğini ve nasibinizin, kısmetinizin olacağı ve bu konuda hedefinize ve hayal ettiğiniz her neyse buna da ulaşabileceğiniz ve olumlu cevap alacağınız her şeyden önce söyleyebilirim. Evet, bunları yaşarken tabii ki burada para hayatınızda gerçekten çok büyük bir aydınlanma yaşayıp ve bu konuda para konusunda bir sevineceğiniz bir durum gelişebilir. Yani sizi memnun edecek bir durum gelişebilir. Bir teklif alabilirsiniz. Bir yerde beklediğiniz bir para varsa o gelebilir. Yani bu parayla ilgili bir aydınlanma yaşadığınız kadar bir memnuniyetinizin de artacağı gözüküyor. Bir belirsizlik varsa bu aydınlığa çıkabilir de diyebilirim. Evet, bu konuda sevineceksiniz, yani mutlu hissedeceksiniz kendinizi söyleyebilirim. Kız çocuğunuz varsa dostlarıyla, arkadaşlarıyla gerçekten sevinebilir veya o da aynı şekilde bekarsa evlilikle ilgili konular gündemde olabilir. Sizler de bekarsanız dinleyen arkadaşlarım, yani nasibinizin, kısmetinizin olacağı ve bir evlilikle ilgili bir söz, nişan veya sevdiğiniz bir insan, hayatınızda kimse yoksa bir insanın girmesi de olabilir. Kırmızı düğme yanınızda olduğu için özellikle kadınların, erkeklerin de öyle gözüküyor. Bunu da söyleyebilirim. Ama çocuklarınız da varsa, yani evlilik yaşındaysalar güzel, hayırlı işlerinin bu dönemde olacağını gösteriyor. Burada iki aile yan yana çıkıp gelmişler arkadaşlar. Erkeğin ailesi, kadının ailesi. Evli çiftler için söylüyorum. Erkeğin ailesinin yanında gri düğme olması biraz stresli bir süreç geçiriyorlar. Sağlık konusunda olabilir. Kadının ailesinin yanında da biraz dedikodularının çok olduğu bir süreç olduğu gözüküyor. Yüzüne gülüp arkalarından çok dedikodusunu yapan kişilerin olduğu gözüküyor. Aileler kendi aralarında gayet iyiler gibi gözüküyor burada söyleyebilirim. Evet, sizin de böyle bakın harita şekli ya Akdeniz bölgesine ya Karadeniz bölgesine arabada çıktı, yolculuk yapacaksınız.
Bu falı dinleyenler genellikle en ağırlık şekilde bunu söyleyebilirim. Gidecekleri yerleri bu konuyla. İş hayatınıza baktığımda arkadaşlar, size bu iş hayatınızda bakın burada da sarı düğme, aslında burada biraz sizin iş hayatınızda çok stresli olduğunuzu, işinizi kaybetmekten mi korkuyorsunuz, işi yetiştirmekten mi, çok stres içindesiniz iş hayatınızla ilgili. Ki hemen biraz ilerisinde de zaten biraz da yorgunluk da var söyleyeyim. Yani bedenen de kendinizi yorgun hissediyorsunuz veya iş hayatında kendinizi çok aşırı yoruyor olabilirsiniz. Siyah düğmenin de çıkması biraz sıkıntıların da olduğu, belki de bu sıkıntıların verdiği bir stres. Yani hani bu da midenize vuruyor olabilir. Burada hani genellikle mideniz yanabilir. Ne bileyim burada bir rahatsız, belki sindirim sistemleriniz bozuktur, bozulabilir gibi gibi durumları da gösteriyor. Yani işinizde çok fazla tabii kaybetme korkusu da olabilir tabii. Bu devirde yani zor bir şey. Tekrar bir işe bulmak. Ay Allah'ım niye istedim arkadaşlar. <clears throat> Bu konuda biraz sıkıntılarınızın olduğu gözüküyor arkadaşlar. İş hayatınıza biraz daha dikkat diyebilirim. Eğer işinizi kaybetmek istemiyorsanız hani veya sorunları çözmek istiyorsanız bu konuyla ilgili biraz daha iş hayatınızda daha çok temkinli olmakta fayda var gibi geliyor bana. Evet, falınız böyleydi İkizler Burcu. Bir bakalım kartların da desteği ve yardımıyla nasıl bir şekilde bir yol izleyeceğiz gözüküyor. Allah sen büyüksün ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Burada küçük ailenin ötesi. Yani burada çabalıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Yani bir ileri gidemiyorsunuz. Veya ne bileyim işte birçoğunuz belki yuva kurmak istiyor ki burada hani çok çıkmıştı. Bu dönemde belki yuva kuracaksınız. Belki kendi özgürlüğünüze gitmek istiyorsunuz. Artık bu bağımlılıklarınızdan kurtulup kendi ayaklarınızın üzerinde olmak istiyor. Kendi ayaklarınızın üzerinde durmak istiyor. Aileden bağımsız hareket etmek istiyorsunuz. Biraz bunlarla uğraştığınız bir durum olabilir. Ya da burada bir aile olmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi toparlamaya çalışıyorsunuz da olabilir arkadaşlar, söyleyebilirim bu da. Bence burada fala baktığımda herhalde aile kurmak, yuva kurmak daha mantıklı.
Burada aptal yürek de diyor ki aslında burada sen çok bilgi bir insansın diyor. Kendin çok bilge bir insansın. Yeteneğin çok fazla var diyor. Bazı şeyleri belki de bu bilgililiğinle çözebileceksin. Aklına gelecek fikirler. Bu dönemde çok farklı fikirler aklınıza gelebilir arkadaşlar. Belki sizin yetenekleriniz, o kadar yetenekleriniz vardır ki hayvanların, doğanın dilinden çok iyi anlıyorsunuzdur. Veya ne bileyim işaretleri çok iyi okuyabiliyorsunuz gibi. Yani bu konuyla ilgili diyor ki aklına gelecek fikirlere kulak as. Aklına gelecek fikirleri iyice biraz düşün veya yaz. Bu dönemde onlar sana çok güzel bir yol göstereceğini gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Bakalım. Bir fincan çay arkadaşlar. Çok yorgunsunuz arkadaşlar. Çok çok yorgunsunuz. Yani dinlenmeye gerçekten çok ihtiyacınız var. Çok yorgunsunuz. Beden olarak olabilir, zihin olarak da olabilir arkadaşlar. Çok yorgunsun. Biraz dinlenmeye ihtiyacın var diyor. Yani çok belki uykusuz geceler geçiriyorsun. Çok bedenini çok yıpranıyor. Bu konuda biraz mola vermeye, biraz dinlenmeye çok ihtiyacının olduğu söyleniyor. Yansızlık burada, yani bakın iç sesine kulak ver. İç sesindeki o çocuğa kulak ver diyor. O içindeki çocuk ne diyor sana? İçindeki çocuğu bir dinle, bir bak diyor. İçindeki çocuk sana ne söylüyor bu dönemde? Özellikle bu konuyla söylüyor. Evet, bir haksızlığa uğradınsa diyor bu konuyla ilgili veya bir iftiraya uğradınsa bunun da sonunda haklı olduğun ortaya çıkacak diyor. Çocuklarınızla ilgili bir gündeminiz olabilir arkadaşlar. Ve kendi çocukluğunuzla belki gerçekten burada çocuklarınla ilgili de gündemde olabilir ki birçoğunuzun yetişmiş çocuğu varsa evlilikle ilgili veya ara sevgililer olabilir, tanıştırabilirler. Bunlarla ilgili bir gündeminizin de olacağını söylemiştim zaten. Bir de kendi iç sesinize, oradaki içinizdeki o çocuğu, o çocuk mutlu mu, o çocuk ne istiyor, biraz ona da bakmanız gerekebilir bu süreçte arkadaşlar. <clears throat> Evet, burada arkadaşlar bakın arzu ettiğiniz şeylere kavuşacaksınız. Maddi konuda belki acaba bir sıkıntım var mı? Burada hatta para konusunda mutlu olacağınızı, memnun olacağınızı, sevineceğiniz bir durum olacağını, bir de bir para konusunda bir aydınlanma yaşayacağınızı söylemiştim. Bu konuda sizi tabii ki burada Parayla ilgili ve bakın burada da arzu ettiğiniz paralara, arzu ettiğiniz o bolluğa, berekete, belki de kendi durumunuzu düzeltmeye, kendinizi iyi hissetmeye doğru götürecek arkadaşlar bu sürede. Beklediğiniz belki bir para varsa parayla ilgili bakın geliyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bu konuyla ilgili yani özellikle bu <laughs> iç sesinize, bu aklınıza gelen fikire özellikle çok dikkat edin ve bu konu sizi belki arzu ettiğiniz paraya doğru götürecek. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, benimle kalın, kanalımda kalın. Tekrardan hayırlı akşamlar.